Şanlı Spor atağı. Karahisargücü'nde kaldı bu top. Defansa arkada atılan top. Offside yok. Şimdi Karahisargücü atağı. Gol pozisyonu olabilir. Kaleye bir vuruş top ağlarda. Karahisargücü. Arif. Golü kim attı? Osman'ın golüyle öne geçiyor. Karahisargücü bir sıfır önde Şanlı Spor Kulübü karşısında. Büyük bir sevinç. Mücadelede öne geçiyor Karahisargücü. Kanada atılan top. Bindirmeyi yaptılar orada. Topu ağlara gönderdiler. Mücadelede öne geçiyor Kırmızı Beyazlar. Osman'ın golüyle Karahisargücü bir, Şanlı Spor Kulübü sıfır. Evet değerli Spor Afyon T V YouTube izleyicileri, Osman Arı ile beraberiz. Bugün güzel bir hazırlık maçı oldu. bir sıfırda galip geldiniz. Karahisargücü olarak neler düşünüyorsun?
Güzel bir oyun, güzel mücadele. Takım olarak e, lige hazırlanıyoruz. Şu anda iyi bir hazırlık sürecinden geçiyoruz. Bu hazırlık sürecinde de tabii oynayan oynamayan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum öncelikle. Hocamız başta olmak üzere. İyi hazırlandık. Maç içerisinde de iyi mücadele ettiğimi düşünüyorum. Sonradan girdim. Takımımıza katkı verdiğim için e, mutluyum.
Galibiyet golünü attı.
Evet, güzel bir gol oldu. Arkaya sarkarak e, köşeden iyi vurdum. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha iyi mücadele ederek daha çok galibiyet almayı hedefliyoruz şu anda takım olarak.
İkinci amatör lige hazırlanıyorsunuz. Bu sene neler hedefler, hayaller nedir?
İnşallah ligde de iyi mücadele vererek şampiyonluğa doğru e, gitmek istiyoruz. Tabii adım adım, maç maç öncelikle. E, ondan sonra yolumuz inşallah şampiyonluk yolu olur.
Teşekkür ederiz. Başarınız devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ferdi Koç ve Mustafa Gündüz'le beraberiz. Başkanım bugün bir sıfır galip geldiniz Karahisargücü olarak. Neler düşünüyorsunuz bu maçla ilgili?
Aynen. Bu sene ikinci senemiz. E, yeni transferle beraber Allah'ın izniyle üst lige çıkmayı hedefliyoruz. Oynadığımız takım bizim eski oyuncularımızın kurduğu bir takım. Yani dostluk havasında bir hazırlık maçıyla başlayalım lige dedik. Bundan sonra da hazırlık maçlarımız devam edecek. Hocamız, oyuncularımız hepsini şu anda tebrik ediyorum. Çok güzel oyun çıkardılar.
Galip de geldiniz.
İnşallah devamı gelir. İnşallah devamı gelir. Daha farklı, daha farklı gollerle.
Üstün bir şekilde alıp birinci amatöre gitmek istiyoruz yani.
Evet Mustafa Hocam, siz neler düşünüyorsunuz? Geçen sene yarım kalan bir hikayeniz vardı ama.
Evet, geçen sene çok ihtiyacımız vardı. Ee, takımımızı başarılı olamadık. Ee, bunda benim de hatalarım vardı ama bu sene hatalarımızdan ders çıkarttık. İnşallah yeni kadromuzla, e, yeni oyuncularımızla e, bu sene ligde daha üst sıralarda bitirip bir üst lige çıkmayı istiyoruz. Oyuncularımın hepsine tebrik ediyorum. Onlara, onlarla gurur duyuyorum. Ee, bana bu sevinci yaşattıkları için. Bu bir hazırlık maçı, eyvallah, ama e, Mart ayına kadar takımımızın daha iyi olması için mücadele edeceğimizi düşünüyorum. Başkanım, futbolcularım hepsine çok teşekkür ediyorum. Bana bu galibiyeti yaşattıkları için.
Teşekkür ederiz. Biz de size başarılar diliyoruz ikinci amatörlükte bu sezon.
Yani biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Spor Kulübü Başkanı Aykut Şanlı ve Enes Can Eret'le beraberiz. Başkanım, bugün bir sıfır mağlup oldunuz ama maçtan ziyade hazırlık maçı olması sebebiyle neler düşünüyorsunuz genel olarak?
Burada asıl hedefimiz e, oyuncularımızın eksik yönlerini, eksik mevkilerimizi görmekti. Bu maç bizim için bir e, güzel bir e, hazırlık maçı oldu.
Test maçı oldu diyelim.
Test maçı oldu. E, zaman zaman gerginlikler oldu ama bunlar önemli şeyler değil. Aramızda çözdük böyle şeyleri. Yeni kurulan bir takımız. Hedeflerimiz büyük. Nasip olursa şampiyonluk için oynayacağız. Onun için bir oluşum içerisindeyiz. Yakın zamanda herkes Şanlıspor'u görecek.
Evet, bir, bir Süper Amatörlük'ten ve birinci Amatörlük'ten iyi transferler var. Çakırköy Spor'dan gelen oyuncular var. Başkanım, bu sezona katkı verecekleri aşikar. Bundan sonraki süreç için neler düşünüyorsunuz?
Süper amatörden de birinci amatörden de oyuncu takip ettiğimiz oyuncular var. Kadromuzu güçlendireceğiz. Ee, Daha iyi noktaya gelebilmek için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız.
Evet, Enes Can Eret'e geçelim. Sen neler düşünüyorsun bu maç özelinde ve genel olarak ikinci amatörlük?
Merhabalar. Ee, başkanımızın söylediği gibi yeni kurulan bir kulübüz. Ee, gerek süper amatörden gerek birinci amatörden eski topçularımız var. Gençlerle harmanlayıp güzel bir e, kadro kurmaya çalışıyoruz. E, iki aydır idmanlara başladık. E, güzel bir takım havası yakaladık. Bugün gerginlikler oldu ama kendimizi defansif açıdan, ofansif açıdan test etmiş olduk. Ee, birkaç takviye daha olacak gibi gözüküyor takımımıza. Ee, idari kadronun takibi doğrultusunda. Daha iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum. Ee, bugün de iyi performans sergilediğimizi düşünüyorum. Ee, güzel futbol oynayan bir takım geliyor diyebilirim. Daha sakin olacağımızın sözünü verebiliriz.
Evet, tekrar başkana dönecek olursak yeni kurulan bir ekipsiniz. Afyon'da ikinci amatör, birinci amatör hedefiniz var. Neler düşünüyorsunuz futbolda genel olarak, amatör olarak?
Burada amacımız Türk futboluna güzel şeyler izlettirmek. Türk futboluna genç futbolcuları kazandırmak. Asıl amacımız bu yönde. Dediğim gibi hedeflerimiz büyük. Bu yönde ilerleyeceğiz. Bu yönde bir oluşum içerisindeyiz. Önümüzdeki yıllarda daha güzel gözükecek her şey.
Teşekkür ederiz. Biz de size başarılar diliyoruz. Biz de
Teşekkür